Bir Antalya sabahından tekrar herkese <clears throat> merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz çok kısaca anlatacağım ve hepimizin aslında merak ettiği konu, borsamızı kim yönetiyor? iki bin yirmi üç Ağustos'una kadar zirve yapmış birçok tahta düzeltmeye başlamış. Daha yüksek hedefler konulurken borsaya, borsa aşağıya doğru gelmiş. yedi Ekim tarihinde Gazze olayları başlamış. Mehmet Şimşek'le beraber faizlerin artışı, artacağı konuşulmuş. Ve borsa aşağıya doğru gelmeye başladığında hepimize anlatılan savaşın büyüyeceği, büyüme ihtimalinin olacağı, İran'ın devreye girip giremeyeceği, Hamas'ın ne yapacağı, Hizbullah'ın Lübnan'dan ne cevap vereceği, nasıl olacağı, belirsizlikler, Mehmet Şimşek'le beraber faizin yükselmeye başlamasıyla beraber paranın faize kayacağı, bu sebeple de yeni zirvelerin borsada görülmesinin zor olacağı hikayelerini hep beraber dinledik. Ben de sizlerle beraber dinledim. yirmi beş Aralık'ta borsa T L bazında yedi bin yüz seksen beş olması lazım gibi bir rakam gördü değerli arkadaşlar. sekiz bin beş yüzlerden yedi bin iki yüzlere inen borsada panikleyen, piyasada duyduğu cümlelerle hareket eden birçok arkadaşımız mallardan çıktı ve ayrıldı. Özellikle faiz, faizin birçok YouTube kanallarında, birçok mecralarda çok fazla dile getirildiğini hemen hemen hepiniz biliyorsunuz ki faizin özellikle Ağustos itibariyle dile getirilmeye başlanmıştı. Bununla beraber elimizden mallarımızı bir şekilde aldılar ve bizi bu borsa yüksek, yükselmez bir daha algısına kaptırarak borsayı aldılar, götürdüler. sekiz bin beş yüze gelen, sekiz bin direncini geçen ve sekiz bin beş yüze gelen borsada ne yaptık? Hepimiz arkadaşlar bir düzeltme bekledik. Bu sefer konuşulan şey neydi? Yeni zirvesini kıramaz. sekiz bin yüz, sekiz bin yüz elli, sekiz bin iki yüz elli dirençleri, destekleri var. Buraya gelir. yedi bin iki yüzlerden satan ve borsada mevcut pozisyonunu bozmuş olan ve pozisyon alamayan birçok yatırımcının bu seviyelerden gireceği beklentisine kapıldık. Bunları dinledik. Sonra ne oldu değerli arkadaşlar? Borsa bir anda patladı gitti.
Yani Türkiye borsasını kim yönetiyor cümlesinin aslında cevabı değerli arkadaşlar çok merak ettiğiniz cevap. Türkiye borsasını algı yönetiyor değerli arkadaşlar. Yani sosyal medyalarda, mecralarda, görsel yazılı basında bize pompalanan bilgileri çok fazla dinlediğinizde maalesef değerli arkadaşlar o algı yönetiminin etkisine öyle ya da böyle kapılıyorsunuz. Şu anda konuşulan nedir değerli arkadaşlar? Borsa dört sente gidecek. dört sente kadar ara düzeltmeler yapabilir. Hepiniz bunu dinliyorsunuz muhtemelen ki ben de dinliyorum. Peki değerli arkadaşlar, sizce bu bir algı yönetimi midir? Değil midir? Borsanın beş sent zirvesi gördüğü dönemlerde Türkiye ekonomisiyle borsanın dört senti göreceği varsayımıyla hareket ettiğimizde ki şu andaki mevcut Türkiye ekonomisini isterseniz internete girin, bir araştırın, bir bakın. O dönemdeki gayri safi milli hasıla, kişi başı gelir, ihracat, ithalat, döviz kurları ne durumdaymış bir bakın. Sonra algının ne şekilde yönetildiğini kendi kendinize bir daha düşünün. Düşecek olan borsanın devamlı düşeceği, çıkacak olan borsanın da devamlı çıkacağı algısı yaratılmadığı müddetçe değerli arkadaşlar balinalar, smart money para kazanamaz. Bu sebeple kendi algınızı yönettiğinizde reel, reel konuşulan konulardan daha uzak olan reel belli donelerle, yani bilimsel donelerle, yani en basit indikatörlerle, osilatörlerle hareket etmediğinizde algınızı bir başkasının kucağına bırakırsınız ve sizi yönetirler değerli arkadaşlar. Ben de sizin gibi birçok dönem bu hataya çok düştüm. Bu sebeple işin sonunda verdiğim karar şuydu değerli arkadaşlar. Fiyat, yani teknik her şeydir. Fiyat, yani barlar, grafikler her şeyin içerisinde bulunduğu yegane tek simgelerdir, göstergelerdir değerli arkadaşlar. Bir insanın ne anlattığından ziyade Anlatırken background'da ne düşündüğünü biz ancak ve ancak teknik analize bakarak karar verebiliriz. Anlatılanla yapılan değerli arkadaşlar çok farklı olabilir. Bunun en basit örneği R S I'dir. Size bunu çok yakinen gösterir değerli arkadaşlar. Bu sebeple borsamızı Katarlar yönetiyor, borsamızı Amerikalılar yönetiyor, borsamızı şunlar bunlar yönetiyor değil değerli arkadaşlar. Borsamızı algı yönetiyor. Lütfen bunu ezberleyelim. Algı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.